Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Memleketimin meşhur lezzetli madımak yemeğini hazırlıyorum. Annem memleketimizde hemen taze taze toplayıp göndermiş. Ben de sizlere taze taze hemen paylaşmak istedim.
Halacığım sana yemlik getirdim.
Yeğenime de çok teşekkür ediyorum. Yemlik aynı zamanda çıkar, Anadolu'nun topraklarında yetişir, tuzlanıp yeriz. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifime geçiyorum. Nefis Tatlar Durağı'yla birlikteyiz. Yardımlarından dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sizlere taze taze paylaşmak için yardıma geldi. Çok sağ olsun. Bu ara çok yoğunluk var. Köy ürünlerimiz yeni geliyor mevsiminde. Yarın da efelik sarması hazırlıyorum. Çiçekli mutfağım, nefis tatlar durağı birlikte çalışacağız. Kesinlikle kaçırmayın. Efelik de çok lezzetli, vitaminli. Efeliğin de şu anda mevsimi, madımak, yemliğin olduğu gibi. Madımağı yıkadım, süzdüm. Artık doğrama işlemine başladım. Bu şekilde ince ince kıyalım. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Gördüğünüz anda madımak lütfen alın ve benim tarifimle yapmanızı çok isterim. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Çok lezzetli ana yemektir. Anadolu'nun topraklarında yetişen, özenle toplanıp özenle hazırlanan bu nefis lezzet Tokat, Sivas, Ordu, Amasya, Turhal da yetişir. Birçok sayamadığım yerlerde çıkar. Bu şekilde ince ince kıyalım. Bıçak varsa keskin, bıçaklar da olur. Ama lütfen dikkat edelim, iri iri olmasın. Bu kıvamda çok iyi. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerden gelen destek benim için çok önemli. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz da düşüncelerinizi bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Artık yıkama işlemine geçebiliriz. İlk olarak iki buçuk litre suyu ocağa alalım kaynamaya. Arıtılmış içme suyu olsun.
Bu kısım çok önemli. Hemen yıkama işlemine başlayalım. Tabi bu arada bunun yıkama işlemi bu şekilde ova ova köpüğünü çıkarta çıkarta yıkamamız gerekir. Çünkü acı suyu ve köpüğünü almamız gerekiyor. Madımağı pişirirken berrak, duru su olması gerekiyor. İyi yıkarsak, güzel köpüğünü alırsak madımak yemeğimiz çok güzel olur. Nefis Tatlar Durağı'na da çok teşekkür ediyorum bu arada yardımlarından dolayı. Yarın Çiçekli Mutfağım Nefis Tatlar Durağı birlikte çalışacağız. Efelik sarması hazırlayacağız. Bana yardıma geliyorlar. O videomu da kesinlikle kaçırmayın. Çok güzel bir efelik sarması hazırlıyoruz. Bu şekilde ova ova yıkayalım. Ben köpüğünü çıkarttım, acı suyunu da çıkarttım. Artık yıkama işlemine geçiyorum. Tabi bu arada bu kısımda böyle sıkıp sıkıp alalım. Madımağı yıkadım ve süzdüm. Artık pişirme için hazırlıyorum. Ocaktaki kaynamış suyun üzerine madımağı ekliyorum. Madımağı üç dört kez yıkadım bol su ile. Buradan da fark edebilirsiniz. Bakın suyu tertemiz. Ben bütün madımağı kaynamış suyun üzerine ilave ettim. Artık pişirmeye bırakabiliriz. Madımak piştiği zaman ortadan kaynamaya başlayınca yarım su bardağı bulgur ekleyeceğiz. Madımak pişerken bu arada biz de iç sosunu hazırlayalım. Sarımsak, soğanı bu şekilde ince ince kıyalım.
Madımak artık kaynamaya başladı. Yarım su bardağı bulgur ekledim. bir yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz çemen ekledim. Ayrı bir lezzet katıyor. Hemen sosunu da hazırlayalım. bir yemek kaşığı tereyağı, üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Yağı hangi yağdan tüketiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu şekilde kavuralım. Hemen ardından yarım yemek kaşığı domates salçası ekleyelim. Hepsini bu şekilde kavuralım. Sosunu güzel yaparsak, güzel kavurursak yemeğimiz çok lezzetli olur. İçine karabiber, toz biber, pul biber ekledim. Yemeğimiz de artık pişti. Sosunu ilave edebiliriz. Bakın suyu, kıvamı çok güzel oldu. Bu yemeği çok sulu yapmayalım. Koyu kıvamda daha güzel olur. Hemen sosunu da ilave edelim. Hemen şöyle bir kıvamına bakalım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Sizler sucuk severseniz, pastırma severseniz onlardan da ekleyebilirsiniz. Bazı zamanlarda o şekilde de hazırlıyorum ama çemen başka bir lezzet oluyor. Hemen servise alıyorum. Sizlere de yakından da göstermek istiyorum kıvamını, rengini ve koyuluğunu. Daha önce de yapmıştım. Kanalımda var. Tarifimi kesinlikle değiştirmedim. Aynı şekilde yaptım. Çünkü lezzetine çok güveniyorum. Kuru çemen tozu mutlaka ekleyin. Aktarlardan taze alın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videomda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.